Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Toon Kupası oynayacağız. Evet. Ben küçükken oynuyordum bunu. Çok güzel bir oyun bu. Çok seviyorum. Ya eğlenceli, kötü değil. Hatta bir tane kanal var. Arkadaşımın da. Ama çık dondu arkadaşlar. Bir saniye. Durdurup geliyorum, çözeceğim. Arkadaşlar kapatıp açmak en güzel çözümdür. Bunu unutmayın. Şimdi turnuvaya katılacağız. Sonra turnuva liglerine de katılırız ama şimdi turnuva. Ha tamam. Türkiye'yiz biz. Arkadaşlar ben bir takım yapıyorum. Mükemmel. Bakın şimdi ben ayarladım zaten takımı. Sonra bu yanında olsun diye hemen arkada koruyucu şey yok lan, Wonder Woman. Aynen Wonder Woman. Ha, şimdi Robin. Robin nerede lan? Lan Robin nerede? Robin. Robin stoper. 4 golda kaleci. Evet. Şimdi formalar kırmızı. Aynen. Al bayrağı. <laughs> Biz Türkiye'yiz kardeş. Fas'la oynuyoruz. Bu nasıl iş arkadaş? Lan buradakiler niye bu kadar kötü? Türkiye Fas'la oynayacak. Danimarka Laos'la. İsveç Etiyopya. Oğlum bu takımları ilk defa duyuyorum. Angola ne? <laughs> Türkiye Fas bilmiyorum. Danimarka alır. İsveç alır. Kolombiya alır. He anladım. Aynen tamam. Çok basit lan. Hadi bakalım başlayalım. Arkaya plavene var. <laughs> Başladık. Evet. Verdim pasımı. Şimdi gidiyor. Gidiyoruz. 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 Bir şut çeker mi? Çekti. At bakalım o gol oğlum. Gol! Mükemmel bir gol. Mükemmel. Ben ne diyorum ya? Sedat sen spiker değilsin. Kendine gel. Şuradan bir tane saplar mıyım? Brr, nasıl aldın lan onu? Tam dibine girmeyip uzaktan çakacağım. <laughs> Ne oldu lan ona? <laughs> Bayıldı herhalde. Vur lan Wonder Woman. Vur. Atarsın. Atarsın ve gol. 2-0. Fas 0, Türkiye 2.
Aga Portekiz nasıl Fas'a elendi ya? Belki Fas'a elenmeseydi o kadar değişecekti ki şeyleri, kaderleri. Anlatamam yani. Yani hadi bakalım devam. Koş oğlum. Arkadaşlar yarından it yok lan bugün. Ya ben size duyurusunu ben şey yaparım ya. Ya oğlum ne yapıyor Robin? Allah Allah. Devre arası. Arkadaşlar ben anneannemlere gideceğim Sultan Gazi'ye. O yüzden bayağı bir video gelemeyecek, orada internet de yok. Olsaydı alırdım. Atardım. Ama geldiğimden itibaren direkt atmaya başladım. Bir de okul zamanı çok video atamayabilirim, haberiniz olsun. Ama atarım gene. Ve gol 4. Oha 4-0 olmuş lan. Şu paralarla ne alacağız onu merak ediyorum. Bak gole gidiyor herif. Biz arkadaşlar. Ya annemin telefonu olduğu için mesaj geliyor sürekli. Kusura bakmayın. Annemin telefonu olmasaydı. Allah Allah Allah. Ba o o. Nereye geliyorsun acaba ha? Ben bütün ödülleri topluyorum. Zaten 3 saniye kaldı bitmesine. Heh. 3 saniyede ne yapacağız ki? 4-0 maçı bitirdik. İstesek 10-0 falan ters. Şaka şaka 7-8-0 yapardım. Ay, hayır. Reklam izlemeyeceğim. İsveç'e demişler. Etiyopya. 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 Danimarka çıkar dedim de bir İsveç tutmadı. Öbürleri tuttu, bir İsveç tutmadı. Devam. Şimdi Danimarka vs Türkiye kardeş. Hadi gel bakalım. Kadrom aynı. Sonra şu topları almak istiyorum. Oğlum, Gumball'ın babası var orada. <laughs> Tipe bak ama. <laughs> Çarpılmış herif. <laughs> Şeye benziyor. Katil palyaçodan daha korkunç amına. Vur topa. At at. Son çizgide tuttum oğlum. Çizgide tuttum.
1-0 ve maç bizde. Arkadaşlar Hamza'nın kanalına, aile dostu kanalına, yani Hamza arkadaşımın Hamza'nın kanalına teknik direktör halleri diye bir tane video attık. Onu izlemeyi unutmayın. Çok güzel oldu. Bak tam şu dar açıdan saplayabilir miyim? Oğlum bunların boyu zaten çok kısa. Nasıl tutuyorlar ki? Attık yani bir zahmet. 2-0. Çok basitler. Tövbe bismillah. O nasıl tip oğlum? Gece görsem korkarım ama. Herhalde 4 gol. Aferin oğlum. 4 gol çok iyi. Bak taktik yapmaya çalışıyorum. Ya Robin'e geçsene oğlum. Derdiniz ne? İmanınız ne? Atarsın. Supergirl atarsın. Helal be. 3-0. Çok iyi oynuyor Supergirl. Ben hep santraforu koyacağım. Şutu çok iyi. Hızı da çok iyi. Oo, demek öyle ha. Bak senin içinde şeytan yatıyormuş. Onu öğrenmiş oldum. Devre arası taraflar değişiyor. Değişsin bakalım. Bizim için sorun değil. Topu şu tarafa. Biliyorum aga. 70 kere söylemeyin. Niye Gumball'ın annesi hakem? Her ondunu bile. Q. Gol. Siz benim <laughs> neden gol attığımı nereden bileceksiniz? <laughs> Siz benim neden gol attığımı nereden bileceksiniz? <laughs> Bak. Gol attığımı nereden bileceksiniz? Belki gol atmayı seviyorum. Ya da zorla attırıyorlar. Olamaz mı? Şaka lan şaka. Şu kupayı kazanmaya çalışıyorum. Bir bitmedi ya. Ne kupaymış arkadaş. Öf 6-0 bit. Daha 32 saniye var. Ben 10 hadi lan challenge'ımız 10-0 olsun. 10 tane atmaya çalışalım. 10 tane atmaya çalışalım. Hadi hızlı hızlı ama.
Hadi ya. Ya kuşlar böyle ötmeyin siz de. Öf, ne kadar çok ötüyorlar ya. Lan al çabuk heh. 10-0. Amacımız 10-0 yapmaktı. Challenge'ımız hatta. Hayır, ıskaladım ya. Ya çizgide aga. Aga çizgide ama ya. Ben de hesaplamadım bunu. Git at çabuk Supergirl. Çabuk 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 çabuk. Mükemmel. Hadi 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 10-0 10-0 10-0 10-0 10-0 gelir, 10-0 gelir. Allah peygamber aşkına gelir 10-0. Oğlum mal mal oyalandık ya. Hadi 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 çabuk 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 atarsın. Attın. 10-0 yaptık. Son 3 saniye kala 10-0 yaptık. Ben dedim size istesem 10-0 falan yaparım dedim. Çok basitler oğlum. Saldım artık. Atabilir miyiz lan bir tane daha şöyle bir uzaktan? Gelir mi lan? Çok güzelim, çok gülerim bu arada. Ay, 10-0 yendik. 55 puan verdi. Oha. Hayır, istemiyorum. 55 puan vardı oğlum. Şimdi Kolombiya ile Dünya Kupası maçı. Evet. Kolombiya ile Dünya Kupası'nın finalini oynayacağız. Çok saçma. Arkadaşlar sürekli esniyorum ya. Öf. Sabah köründe video atmak böyle bir işkence. Kolombiyalı Darwin. <laughs> Oğlum bu nasıl kadro lan? Hadi bak benimki neyse diyeceğim. Lan mal mısın? 4 gol alsana. Ya 4 gol. Ha, Supergirl. Hadi Supergirl. At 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 at. Attı. Attı. Her türlü attı. Ha dur lan, unuttum. <laughs> Beynim yandı. Sen vur lan. Sen çok iyi vuruyorsun. Heh. Dünya Kupası'nı kazanalım, kapatacağım ya. Öf. Hadi lan 2-0 bitirelim. Çok fark açmayalım bunda. Hadi yok. 5-0 bitsin sonra da devam edelim. Ha, belki de 5-0 bile bitirmem ya. Bak gelmedi arkamdan. O bile korktu. <laughs> Devam.
Hadi gole git. Oha lan, son anda vuracak da vuramadı. Çok sert vurdum. Son 11 saniye. Aa, bu tarafların değişmesi 11 saniye. Maçın bitmesi değil. Bak maçın bitmesine az kalmış. Yok lan, o tarafların değişmesi gene. Hayır. Heh. Aa, niye bu kadar uzun sürüyor? 44 saat, tam devam et. Şuradan devam et. Hadi bakalım. Bitirelim ya. Öf, başlayacağım ha. Aç. Aa, pasını veremedi. Ya bu videoyu sabah çekiyorum ama bence öğlene doğru falan atarım ben bu videoyu. Lan o kadar da hızlandırma ya. Herif uçtu daha demin. Al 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 hızlandırıcı. Hayır ya. Bu da olmadı. Hızlandırıcı vermeyin bana aga. Çok şey oluyor sonra. Hayır. <laughs> Çok iyiydi lan. Tam topu dokunacak böyle, topu dokunur dokunmaz bitti. Ve kazandık. Dünya Kupası'nın sahibi Türkiye. Türkiye kazandı Dünya Kupası'nı. Evet. Bakın Dünya Kupası. Burada Türkiye'nin bir gerçeği, bir değişiklik yarattık. Oğlum pardon, reklam çıktı. Aa, siktir git. Reklam çıkmamış lan. Oha. Neyse videoyu burada kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.